23 Ağustos 2023 Salı günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, hava bayağı sıcak. Bu hafta sıcak hava dalgası Fransa'ya geldi arkadaşlar. 33-35 falan o civarlar var. Bu kadar sıcak olmasına rağmen Japonya'daki gibi değil Allah'tan. Dolayısıyla ben camı açtım. Gürültü gelecek muhtemelen. Polis arabası, ambulans falan geçerse ama şeyleri kapattım. Dolayısıyla ışığı biraz azaltmış oluyoruz ama yapacak bir şey yok. Benim nurum yeter diye düşünüyorum veya beyaz <laughs> tişörtü bunun için giydiğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi boş boş konuştuğumun farkındayım. Hemen Sesli Gazete'ye geçeceğim çünkü. Like atmayı, abone olmayı filan her iki kanala da unutmayalım. İşte elinizden geldiğince, gönlünüzden koptuğunca çay, çorba filan Patreon olur. YouTube'un katılım butonundan veya YouTube'daki videoların altındaki süper chat, süper stickers falan öyle şeyler var arkadaşlar. Oradan katkıda bulunabilirsiniz canım arkadaşlarım. Ben hemen Sesli Gazete'ye geçeyim. Evet canım arkadaşlarım, bugünkü Sesli Gazete'de de böyle iç açıcı bir haber yok maalesef. 5 senedir 6 senedir bu Sesli Gazeteleri yapıyoruz. 5 senedir 6 senedir doğru dürüst güzel bir haber size vermedik, veremedik. Ne yapalım? O da bizim bahtsızlığımız. Sizin de şanssızlığınız, artık ne derseniz deyin. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bu adamlarla alakalı konuşurken talancı, yağmacı, ülkenin malını mülkünü talan eden insanlar olduklarını söylüyoruz. Söylüyoruz değil, kendileri zaten bunu gösteriyorlar bir şekilde. Biz sadece ismini koyuyoruz. Talan dediğimiz zaman, birisi bize talandan bahsettiği zaman, yağmadan bahsettiği zaman aklımıza ilk gelen şey maddi, materyal şeyler oluyor. Yani devletin kasasındaki malı yağmalamak, işte nepotizm, etrafa yakınlarına peşkeş çekmek, zimmetine geçirmek gibi şeyler algılıyoruz ama ülkede yaptıkları talan sadece materyal değil, aynı zamanda insani bir talan da söz konusu. Ne değerli insanlar, ilim adamları, bilim adamları, artık nasıl adlandırıyorsanız, işinin ehli insanları da tutun. Pek çok insanı bu dönemde de tırpanladılar. Bununla alakalı da çok haber var. Niye öyle başladıysam başlayayım. Bak, İstanbul Üniversitesi Rektörü kardeşini baş danışman olarak atamış arkadaşlar. Başka bir şey bekler miyiz o ülkede? Bekleyemeyiz. Yani kardeşini atamayacaktı da yabancıya mı gitseydi yani?
İşte bu da bir talan. Ne talanı bu? Kendisine verilen imkanı, gücü neyse bunu talan etme. Dolayısıyla ülkenin o işte milli gücü neyse bunu yağma etme demek. Yani bir değil, iki değil, 10 değil, 20 değil. Ha şimdi o kadar böyle zihnimiz o kadar katılaştı ki böyle bir haberi duyduğumuzda buna şaşırmıyoruz zaten de. Yani tepki gösterecek mecalimiz dahi yok. <laughs> Ya Türkiye orası olur ya, normaldir falan diyoruz. Yani bir 15 sene falan önce olsaydı yine sana buna tepki gösteren insanlar çıkardı. Şimdi o da yok. O işte bir ülkenin gidebileceği kötü yoldaki en ileri seviye. En ileri seviye. İçki içtiği fotoğrafı sosyal medyada paylaşan okul müdürü görevden uzaklaştırıldı. Böyle bir şey olmuş. Bir okul müdürü içki içiyormuş. Yani içtiği içkinin reklamını mı yapıyormuş? Hadi reklamını yapıyorsa tamam diyeceğim. Yani o okul işlevi haricinde, müdürlüğü haricinde ikinci bir iş yaptığı için onun üzerinde bir tasarrufta bulunabilirsiniz. Yok öyle değil. Adam içki içiyormuş. Yazlıkta neyse yani fotoğrafında içkiyi paylaşmamış yani. Fotoğraf paylaşılmış. Fotoğrafta içkiler var. Ve bundan dolayı adam ne yapmış? Eğitim İş Sendikası karara tepki göstererek Milli Eğitim Bakanlığı'nda anayasa yerine dini kurallar mı esas alınmaya başlamıştır diye de sormuş. Geç de olsa sorulmuş güzel bir soru ama tabii ki öyle uzun zamandır. Dini esaslar da demeyelim. Ben çok dindar olduklarını falan da düşünmüyorum yani bunu. Konjonktürleri AKP'nin bu şekilde. Yani Türkiye'de zaten laiklik diye bir şey yok yani çok uzun zamandır. Laikliğin sadece adı var. Tayyip de çok da aptal bir adam değil yani. Şeytani zekası yüksek bir adam. Türkiye'deki anayasadaki o laiklik ilkesini bilerek kaldırmıyor yani. Yani kimse hani başımıza iş almayalım. Şimdi kendimizi yormayalım yani. Bir de bunlarla uğraşmayalım. Laiklik ilkesi kalsın ama biz onun etrafından dolanarak zaten laikliğin üzerinden geçelim. Laiklik adına hiçbir şey bırakmayalım ülkede. Da buralarda da çok gördük işte böyle ne kadar işte Tayyip Erdoğan yalakalığı yapan, tweetler atan, Facebook'ta şurada burada paylaşım yapan üst düzey bürokratlar, memurlar falan çok güzel yerlere geldiler. Onlar hakkında kimse bir soruşturma açmadı. Siz memursunuz ya. Lan ben çocukken rahmetli peder memurdu. 657 işte meşhur, hala var mı o bilmiyorum. Herkes bir memur. 657'den çok korkardı. Hiç böyle fikrini falan hiçbir yerde söylemezdi. He, yani fena da değildi yani. Kimse hani herkes bilirdi birbirinin ne olduğunu ama söylemediği için en azından kavga gürültü olmazdı insanlar arasında falan. Böyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi AKP yanlısı bir bürokratsan, bir işte memursan ne istersen yapabilirsin. AKP memuru değilsen işte böyle bir bardak, bir kadeh bir şey fotoğrafında çıksa bile hemen işte uzaklaştırma kararı alıyorlar. Ben sanki çok büyük bir suç işlemiş. Adam işini yapıyor mu kardeşim? Yapmıyor mu? Ona bakacaksın. İşiyle alakalı bir kusur var mı? Yani okulda mı içmiş yani bunu? Yani okulda içtiyse tamam.
Okul bahçesinde neyse, bürosunda, ofisinde okul müdürü bunu içtiyse tamam dersin yani. Buna bir disiplin cezası verirsin. Ya adam tatilde içtiği fotoğrafın sana ne giren çıkan var yani. Yani istiyorlar ki herkes Umre'ye gitsin, Umre'den fotoğraf atsın falan. Ha, bak şimdi işte insani talan dedik arkadaşlar. Bu talanlardan bir tanesi bu dönemde AKP bunu çok iyi yapıyor. İşte o size bahsetmiştim ya. Satürn'ün kendi evlatlarını yemesi, kendi evlatlarını yiyen Satürn figürü, tablosu daha doğrusu mitolojiden gelen bir şey. Avrupa'da meşhurdur. Fransız İhtilali'nde bu herkes birbirini kesmeye başlayınca Danton öyle diyor yani. Bu revolüsyon, bu devrim şey gibi kendi evlatlarını yiyordu ya. Satürn'ün kendi evlatlarını yemesi gibi birbirini kesiyor diyor. Herkes birbirini doğuruyordu. Tabii Türkiye'deki bir şey değil. Bir kabile devleti yani orada bir ihtilal falan olmuş değil. Sadece bu kabile devleti bir devlete çöktü. Bu zulmü de herkese yaşatıyor. Konuyu çok uzattım biliyorum. Daha önce de bunu çok yaşadık, gördük. KHK'lı F-16 pilotu Yahya Tarih traktör kazasında hayatını kaybetti. F-16 pilotusun sen. Düşün yani F-16 pilotusun. F-16 pilotu mantar gibi üremiyor bunlar. Yani ertesi gün bir F-16 pilotu yetiştiremiyor hiçbir ülke. Öyle bir şey yok. Adam KHK'lı, işinden atmışlar. Kim bilir içeriye girmiş çıkmıştır falan. Yapacak son çare. Hayatta kalmak zorunda tabii ki bir insan. Tabii bunlara şey reva görüldüğü için, ağaç kökü yemeleri reva kökü görüldüğü için anasının babasının yanına köye gitmiş. Orada çiftçilik yapıyor. Çiftçilik yaparken traktörün. Sen düşün yani <laughs> bir uçakla taklalar attır işte binlerce metre havada, değil mi? Yani neler neler yaptırıyorsun. Traktörde işte kazasında hayatını kaybediyor. Çiftçi olarak bir yerde çalışırken. Bu işte bir talan. Yani devletin insani servetinden yapılan AKP'nin yaptığı çok büyük bir talan. Bunun gibi kaç tane burada haber yaptık? Kaç tane yaptık değil mi? Yani bunlar üzücü değil mi yani bu? Lan F-16 pilotu. Bir tane de F-16 pilotu kumpircide çalışırken istiyorlar gibi de çalışmasın. Bir de şöyle haber yapıyorlar. Kumpirciler işte pardon bir mesaj geldi de ona şey yaptım. İşte kumpircide çalışan işte bilmem ne FETÖ'den aranan bilmem ne yakalandı filan diye. Ya ulan sen bundan utanıp ar duyup ya F-16 pilotu kumpircide çalışıyormuş olur mu diyeceğine yani. Ya bu Ya bundan rahatsızlık bile duymuyorlar. Ha işte AKP'liler bir bürokratı işte bilmem ne kurumunun başına getirirken Kartal İmam Hatip'ten alıyor getiriyor. Hadi bul bakalım bir Kartal İmam Hatip'ten birini de F-16 pilotu yap. Hadi Kartal İmam Hatip'ten birini al hemen ne bileyim böyle çok kilit bir yere getir. Yok olmuyor değil mi onlar? Olmaz tabii. Ya. Evet, Hümmet'inin lideri. Hümmet'inin lideri, bu arada geçen gün Twitter'da bundan 3-4 gün önce bir söylenti çıktı. İşte öldü mü, hastaymış, gözükmüyor ortada, 2 haftadır cumaya gitmiyor <laughs> falan. Ulan herif külliye yaptı, cami yaptı içine. Siz gidip kılasınız diye değil. Onlar kendine bir cemaat uydurdular orada. 5 kişi, 6 kişi bulamıyorlar mı? Kılıyorlar yani. Onlar için bir sorun mu yani? İlla oraya mı gitmesi gerekiyor? Neyse işte öldü mü, kaldı mı falan diye böyle ümit beklentisi içinde olanlar var. Öyle haberler duyuyorduk falan. Ulan bir bak değil mi yani Twitter'a? Adam Macaristan'a gitmiş yani. Macaristan'a gittiği gün ölebilir mi yani? Neyse yine konuşuyor. Demiş ki gözümüzü 2053'e diktik demiş. Bir de diyor ki 2053'e diktik. Yani tabii o günleri görür müyüz bilmiyoruz falan diye. Görüverme bir de ya. La bir de görüverme. 2053 dediğin 30 sene sonrası yani. Şimdi 70 yaşındasın. 70 ne? 100 yaşına kadar. Demek ki bir adam güce o kadar aşina olunca zannediyor ki 250 yıl falan yaşayacak. Yani bu cümleyi kurabilmek bile, yani biz o günleri görmeyiz de falan diye başlarsın değil mi? 100 yaşına kadar da yaşama yani. Ha bizim fikirlerimiz yaşar. Çünkü filozofsun, bilim adamısın. Hayret bir şey. Gözünü 2053'e dikmiş. Gözünü bir dikmediğin 2053 vardı. Yani geçmişimizi diktin. Bir de geleceğimiz kaldı. Ülkenin geleceği kaldı. <laughs> Geleceğini gözlere de dikmiş. 2023'tü, 2024 oldu, 2035 oldu, 40 oldu. Gidiyor da gidiyor yani bu 2053'e kadar gitti şimdi. Bakalım 2053'te ne oluyorsa 2053, 30 yıl sonrası Allah Allah. Oğlunu falan mı geçirecek? Gerçi bunun oğlan salak bir oğlan yani. 2053'e kadar orada duramaz yani. Devam ediyor Hümmet'inin lideri. Enflasyondaki yükseliş geçici dedi. Vatandaşlardan sabır beklediğini söyledi. Yine sabır bekliyor. Yine sabır bekliyorsa biliyorsunuz işte daha önceden de bir önceki Sesli Gazete'de de bu minvalde başka bir haber vardı. Yükseliş geçici dedi de 10 yıldır nasıl bir geçiciliktir bu yani, bir enflasyon 10 yıldır geçmiyor mu yani? Hala tabii enflasyonu gösterince ama biz çok daha iyilerini yaptık. Biz onları yapmıştık, yapacağız. İşte yapamıyorsun. Şimdi artık her şey kötü gidiyor. Demek ki her şeyi artık kötü yapabiliyorsun. Değil mi? Ben de eskiden 30 bin 40 bin seyrediliyordum. Bak şimdi <laughs> 5 bin 6 bin seyrediliyorum. Demek ki ben de iyi yapamıyorum. Ya bir şeyi hani doğru orantılıdır. Kabul et bunu. Geçici diyor. Ne geçicisi lan? Böyle bir geçicilik mi olur? 10 sene oldu. 10 senedir millet ne durumda yani? Geçiciymiş. Her şey geçici, bir de sen değilsin anasını satayım ya.
Evet, yine Türkiye'den bir klasik bir haber. Nepotizm mi dersiniz bunu, hangi başlık adı altında yaparsanız bilmiyorum. Bir adam bir araba görüyor. Araba yanlış yere park etmiş. Park etmemesi gereken yere. Onu ihbar ediyor polise. Polis geliyor. Bakıyor ki araba AKP'li milletvekilinin. Arabaya hiçbir işlem yapmadığı gibi <laughs> sen gel bakayım sen kimsin, niye şikayette bulundun diyor. Adamın GBT'sini kontrol ediyor. Yani Türkiye'de vatandaş hassasiyetliği böyle sorgulanıyor yani. Hassas olamazsın kardeşim. Sana ne ya? Sana ne yani, orada toplumda bir işte göze batan, aykırı giden bir şeyler var yani. Sen misin bunun sorumlusu? Sen niye sorguluyorsun ya? Bırak kim ne yaparsa yapsın. Çünkü tabii bir de AKP'li olunca. İhbar ettiği kişi AKP'li AK Parti vekili çıkınca Yalova'da Recep Adıgüzel adlı bir vatandaş adının Recep olmazı da kurtaramamış. AK Parti milletvekili Meliha Akyol'a ait aracını yasak yere park ettiğini görüp 112 ihbar hattını arayarak şikayetçi oldu. Adıgüzel trafik polisinin gelmesini beklerken asayiş polisi geldi. Ceza kesmek yerine vatandaşa GBT kontrolü yaptı. Trafik polisi ise gelmedi. Araç saatler sonra vekilin şoförü tarafından yasaklı alandan kaldırıldı. İşte bu. Bir ülkenin ahıra dönmesi meselesi böyle oluyor. Diyanet İşleri Başkanı ahır deyince Ali Erbaş'ın da bir sonraki haberde hemen karşımıza çıkması, o da çok manidar yani gerçekten. Ali Erbaş demiş ki üniversiteli gençlerimizi kendi başlarına bırakmamalıyız. <laughs> Ne olsun, siz ne yapacaksın? Ne yapmaları lazımmış? Onları İslam ahlakıyla donatmazsak büyük eksiklik yaşarız demiş. Sen ilk önce kendini ahlakla donat. Zurna. Sen ilk önce bir kendi ahlakını sorgula. Sizin yüzünüzden yüz binlerce insan dinden soğudu, işte ateist oldu, deist oldu, şu oldu, bu oldu. Olur da olan olsun, o değil. Ama sırf siz nefret ettirdiğiniz için oldu bunlar. Bir de sanki çok büyük ahlak abidesi bir adamlar da bunlar. Böyle öyle bildiğiniz gibi değil yani, yolda yürürken ahlak dökülüyor her taraflarından. Millet bunlara sahip çıkmamız lazım. Mümkünse sahip çıkmayın ya. Siz birilerine sahip çıktığınız zaman daha da boka sarıyor yani. Daha da bozuluyor insanlar. Daha da kötü oluyorlar. Bir de bunun böyle çok şey söylüyor ya. Çok böyle doğal bir şekilde söylüyor. İnanarak söylüyor adam buna. Gerçekten ahlaklı bir adam olduğunu falan zannediyor. Hümmetinin liderinden sokak hayvanları açıklaması. Avrupa'da nasıl çözüme kavuşturulduysa aynı uygulamaları hayata geçireceğiz. Sokaklarımızı güvenli hale getirmek görevimiz. Peki sizin yok mu milli bir programınız, projeniz? İlla Avrupa'yı mı örnek almanız lazım? İşine geldiği zaman diyor ya onlar Avrupa, biz Müslüman ülkeyiz falan diyor. Avrupa'da öyle olmuştu, biz de onlar gibi yapacağız diyor. Tamam hadi tamam onlar gibi yap. Ulan Avrupa'da dün yapılmış bir şey değil ki bu. 10 yıl önce de yapılmış bir şey değil. 20 sene önce de yapılmış bir şey değil. Yani bu çok uzun zamandır Avrupa'da böyle. Ha, bugüne gelirsek sen bir tavşan alsan var. Benim bir arkadaşım bir tavşanı vardı. Onun işte kulağına bir çip takıyorsun. Tavşanla tavşan yani.
Kontrole götürmek zorunda bilmem ne. Bir hayvan öldüğü zaman bile öyle atamıyorsun yani, çöpe möpe bir yere gömemiyorsun. Onu veterinere götürüyorsun, parasını veriyorsun. Yani hayvan bakımı da pahalı bir şey. Evcil hayvan bakımı falan, yani parası olana pahalı değil tabii ki de. Gibi gibi yani sokakta hayvan yok. Yani var hayvanlar da iki ayaklı onlar işte sağa sola işeyen bilmem ne yapan, gürültü patırtı yapan, pisleten öyle hayvanlar var yani çok onlardan. Ama bu dört ayaklı hayvanlardan falan böyle sokakta göremezsin yani. Yani bu senin bugün yapabileceğin, zart diye yapabileceğin bir şey değil ki yani bu. Bununla alakalı bir düzenlemen yok, bir içtihatın yok, bir programın yok, hiçbir şeyin yok yani. Sokak hayvanlarına nasıl eziyet ettiklerini biliyorsun. Ha bir diğer yandan da bakıyorum, sokak hayvanlarıyla alakalı çalışmalar yapanlar var. Onlar da sanki bu durumun devam etmesini sağlıyorlarmış gibi yani. Tamam, sokak hayvanlarına bakın da kardeşim, sokak hayvanlarının sahibi yani tabii ki ölmesin, öldürülmesin de yani bunlar bir yerden sonra bunların sayılarının azalması lazım yani. Yani bu da bir şey yani. Yargıtay'dan ÇEDES kararı. Okullara imam atanmasını öngören proje laikliğe aykırı bulunmadı. Bak bir önceki ilk en başta bir haber yaptık ya. Şimdi okullara geçen yapmıştık böyle bir haber. Okullara imam atacaklarmış bunlar. Şimdi onunla alakalı bir itiraz dilekçesi verilmiş. O itiraz dilekçesini sallamamışlar bile. Yok öyle bir şey yok yani. Biz itiraz dilekçenizi sallamıyoruz çünkü böyle şeyler olabilir normal. Yani okullara imam atanabilir. Okullara imam atanabiliyorsa demek ki o ülke laik bir ülke değildir. Laik bir ülke değilse anayasadaki laiklik ilkesini biz ihlal ediyoruz. Bu arada ben laiklik laiklik konuşunca arkadaşlar beni bazıları farklı sanır. Ben laiklik çok önemli bir şey arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Çok çok önemli bir şey laiklik. Ama Türkiye'deki kafayla ben laik değilim yani. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle dinin, hatta ideolojilerin, tüm ideolojilerin devlet yönetiminden koparılması, ayrılması gerekiyor. O kadar netim. Şimdi ilk haberde söylediğim gibi bu Türkiye'de laiklik kaldırılmadı. İsim olarak duruyor orada. Ama laiklik diye bir şey artık fiilen yok yani. Öyle bir şey yok. İmam atacaklar da ne olacak? O da çok merak ediyorum yani. Ne yapacaksın? İmam atadın. Eskiden <laughs> milli güvenlik dersine albay bilmem ne binbaşı giderdi ya. Şimdi de imam gönderecek. Ne yapacak yani? İmam okulun imamı mı olacak? Ne, cami mi orası lan? Niye atıyorsun ya? Ya çok tuhaf ya. Fatma Şahin. Fatma Şahin <laughs> konuşmaya bak ya. Erdoğan ile telefon konuşmasını anlatıyor. Sudan'dan aslan hediye ettiler. Göndersek bakabilir misiniz dedi. Bana Sayın Cumhurbaşkanım geçen gece aradı. Ümmetin lideri aramış. Aslan hediye ediyorlar.
Şahin de demiş ki tabii ama bizim bir de dişi file ihtiyacımız var diyor. Bizim aslanlarımız çok, aslanımız, kaplanımız çok. Bir de dişi file ihtiyacımız var bizim. Daha çok dişi fil filan demiş. <laughs> Sudan'da o da demiş ki ya Fatma Başkanım demiş, ümmetinin lideri, konuşmaya bak. Saat sabahın ikisinde demiş ben sana bir de nereden bulayım demiş dişi fil demiş. Sabahın ikisinde aslan buluyorsun, dişi fili de buluver yani, ne olacak? Neyse hadi orasını geçelim. Dişi fil, aslan, kaplan, ümmetinin lideri bak bu yoktu. O da oldu. Ümmetinin lideri biliyorsunuz her türlü suça meyilli bir adam, her türlü suçu işlemiş bir adam. Evrakta sahtecilik, rüşvet, gasp, her şey var yani buna. Devlet eliyle gasp böyle küçük şeyler değil yani, uğraşmazlar öyle. Her türlü şey var, hırsızlık, rüşvet, her şey var. Şu yoktu. Egzotik hayvan kaçakçılığı. Evet, öyle de bir şey var. Egzotik hayvan kaçakçılığı, ona da başladı artık ya. Sağa sola aslan veriyor, satıyor, bir şeyler yapıyor. Fil istiyorsun ondan filan. Başka bir şey var mı filan. Enteresan ya. Gecenin ikisinde elimde erkek aslan var. Sana dişi fili nereden bulayım demiş. Lan nasıl bir konuşmadır ya? Nasıl bir konuşma geçiyor? Fatih Erbakan, yaşadığı her mağduriyette milletine başvuran bir partinin, biz yani her yaşadığımız mağduriyette milletimize başvurduk. Vatandaşın yaşadığı mağduriyetleri görmezden gelmesi kabul edilemez. Biz de şimdi çok büyük, yani büyük bir partiyiz yani. Dolayısıyla şimdi biz onlara gidiyoruz. Onlar da bize geliyorlar. Gelsinler canım. Biz de onların işlerini görüyoruz ama yani. Tamam, biz işimizi onlara aksettiriyoruz. Sağ olsunlar ama biz de onların işini yapıyoruz yani. Öyle karşılıklı oluyor biraz ama onların işlerini görüyoruz. Vatandaşın yaşadığı mağduriyetleri görmezden gelmesi kabul edilemez. Biz göremeyiz kardeşim vatandaşın yaşadığı mağduriyetler. Bunlar nedir? Yeni evlenen çiftlere 150 bin lira, 300 bin lira, 500 bin lira verilsin dedik. Kabul edilmedi. Yani bu çok büyük bir mağduriyet yani. Çok büyük. Değil mi? Fatih Erbakan sadece bu mağduriyetler değil. Aynı zamanda hapisteki hamile kadınlar, bebekler, gazeteciler bilmem ne, onlarla ilgili de böyle o mağduriyetlerle, insan hakları mağduriyetleriyle alakalı, fikir özgürlükleriyle alakalı mağduriyetlerle alakalı her gün konuşur yani Fatih Erbakan. Fatih Erbakan bildiğin yani insan hakları öncüsü birisi yani. Öyle bir mağduriyet delisi bir adam yani Fatih Erbakan. Kıymetini bilmiyor bizim ülke. Bir zamanlar parmakla gösterilen en kritik ameliyatların yapıldığı hastaneydi. Ankara'da iş kazasında parmağı kopan bir vatandaş GATA'ya başvurdu. Ancak hastane yetkilileri ellerinde malzeme olmadığını söyleyerek hastayı ameliyata almadı. Hasta kopan parmağının dikilmesini beklerken hasta yakınları ameliyat dikiş ipi dahil malzemeleri kendi olanaklarıyla bulmaya çalıştı. Kopan parmak başka hastaneden temin edilen malzemeyle dikilebildi. Evet, değil mi? Öyle bu işler öyle işte kendi medyanız, sosyal medyanız aracılığıyla İsveç'e bir uçak gönderelim, oradan işte bir AKP'liyi uçağa atla işte koyup getirelim buraya, millete PR yapalım. Gördünüz mü bizim sağlık sistemimiz ne kadar güzel çalışıyor. Her vatandaşını düşünüyor. Daha İsveç'tekini bile buraya getiriyor. Çünkü İsveç'tekiler buna bakamıyorlar. Bunu göstermeye çalışmak gibi kolay olmuyor değil mi? Yani Gülhane bu eskiden tabii Gülhane çok okkalı bir hastaneydi. Gülhane tıp dediğin zaman orasının ciddi bir kalitesi vardı. Şimdi her şeyin içine sıçtıkları gibi onun da içine sıçtılar. Malzeme bulunamıyor Gülhane tıpta. Hacı yakışıklı. Ya bu adam beni öldürüyor ya. Ben devlet opera ve balesi diye bir şeyin olmasına karşı çıkarım. Bizim kültürümüzde olmayan bir şeyi koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti niye sahipleniyor? Göktürklerde bale mi vardı? Geldiği yere bak salağın. Göktürklerde bale mi vardı? Balçiçek Hatun, Gökçe Kız, Bilge Kağan, Kültigin bale mi yapıyordu? Ya Eleanor Dakitan, Akitan'la Eleanor 12. 13. yüzyılda onlar da bale yapmıyordu. Avrupa'da, Fransa'da. Dallama bu mu yani senin buna karşı bir argümanın? Terledim ya sinirden. Bilge Kağan bilmem ne. Git sen çaput bağla o zaman. Şamanistler gibi. Geleneklerimizde o var. Biz eski şaman toplumundan geliyoruz filan ne bileyim. Mala bak ya. Ne alakası var yani bale var diye şarkı, türkü, müzik, tiyatro. Tiyatro da yoktu belki. Yani illa her şey olmak zorunda mı? Yani illa istiyorsun ki biz hiç değişmeyelim. 1500, 2000, 3000, 4000 yıl önce bir toplumsak aynı onlar gibi yaşamaya devam edelim. Bu toplum hiç değişmesin yani. Hiç kültürlerin etkileşimi olmasın. Onlardan almasın, onlara vermesin. Böyle mal gibi yaşayalım yani. Bu bale mi vardı diyor dallama. Neyse. Bitsin arkadaşlar, ben gidiyorum. Çok sıcak oldu. Şurada bir vantilatörü falan çalıştırayım. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum canım arkadaşlarım. Selamlar.